Herkese merhaba. Yeni bir Fikri Takip videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz belli konuları enine boyuna ve bütün gelişmeleri size aktarmaya çalışıyorum. Onlardan bir tanesi de Halkbank davası, Reza Zarrab ve beraberinde gelişen, onun çevresinde dönen büyük mücadele. Dün önemli bir aşama geçildi. Amerikan Anayasa Mahkemesi Halkbank'ın başvurusunu kabul etti. Bu birçok yönüyle sürpriz oldu. Açıkçası bana da sürpriz oldu. Çünkü karar öbür türlü bekleniyordu. Neden onun beklendiğini de şimdi size izah edeceğim istatistiksel verilerle birlikte. Bu sadece benim yorumum değil. Konuyu da Amerika'da takip eden gazeteciler de sosyal medya hesabından ya da görüştüğüm bazı meslektaşlar da sürpriz olarak yorumladılar. Onların da çeşitli argümanları var. Onları da size aktaracağım. Peki şimdi ne oldu? Erdoğan medyası mutlu. Dava reddedildi. İşte bakın biz haklıyız modundalar. Buradan siyasi bir söylem üretiyorlar. Gerçekten de Amerikan Anayasa Mahkemesi siyasi etkiye açık mı? Sistem nasıl işliyor? Ve buradan sonra neler olacak? Size biraz bilgi dolu, hani böyle komplo teorilerine kaçmadan süreci anlatacak, biraz bilgilendirecek bir video yapmak istedim. Çünkü gerçekten dünden bu yana, yani dün bu karar çıktığından bu yana enteresan yorumlar okuyorum, enteresan sonuçlar alıyorum. Bir kısmı bunu bir zafer olarak yorumluyor, bir kısmı da bakın yine boş çıktı, bir şey olmadı, işte Erdoğan siyasi müdahalede bulundu vesaire gibi yorumlar var. Şimdi bunların hangisi doğru, hangisi değil, Amerika'da neler oluyor? Şimdi size bilgilendirme halinde aktaracağım. Şimdi olay neydi? Olay şu. Biliyorsunuz New York'ta Reza Zarrab Miami'de 2016 Mart'ta yakalandıktan sonra itirafçı olmuş. Savcılarla anlaşmıştı. Hakan Atilla o dönemin genel müdür yardımcısı New York'taki mahkemede yargılandı, suçlu bulundu, 30 küsur ay yattı, cezasını bitirdi, Türkiye'ye döndü. Ve onun dışında ikinci bir dava daha açılmıştı 2019 Mayıs'ında. Bu davada da Halkbank suçlanıyordu. 45 sayfalık bir iddianame vardı. İşte bu iddianame çıktıktan sonra Halkbank dedi ki bizi yargılayamazsınız ve itiraz etti. Çünkü söz konusu bağımsız yabancı devlet dokunulmazlığı yasası diye bir madde var. 1970'lerde çıkmış Amerika'da. Bu maddeyi ya daha doğrusu bu yasayı gerekçe göstererek yargılayamazsınız dedi. İtirazı reddedildi yerel mahkemede, New York Bölge Mahkemesi'nde. Akabinde New York'taki Temyiz Mahkemesi'ne gitti Halk Bankası. Tabii bu zamanlar hepsi zaman alan bir konu. Yani yıllarca neden Halkbank davası yıllardır sürüyor? Bu yüzden sürüyor. Türkiye temyize gitti. Buradaki tabii temel motivasyonun politik motivasyonu da anlatacağım ama süreci bir özetlemem lazım. Temyize gitti ve temyizden sonra temyizi de kaybetti. Temyiz de oy birliğiyle Halk Bankası'nın Amerika'da yargılanabileceğine karar verdi. Çünkü Amerika'da işlenmiş suçlar olduğu söyleniyor. Ve söz konusu suçlama hayli ağır. 20 milyar dolarlık bir kara para aklama işinin bir küsür milyar doları Amerika'da New York'taki Manhattan'daki mahkemelerden bankalardan geçti.
Dolayısıyla Amerika'nın bu davayı yargılama hakkı, bu bankayı yargılama hakkı var şeklinde bir sonuca karar verdi. Burada Erdoğan ilginç bir şey yaptı. Biliyorsunuz Erdoğan bu davayı başından bu yana çok yakından izliyor. Hatta kendi kişisel meselesi olarak görüyor en başından bu yana. Hatta yetmiyor. Eşi Emine Erdoğan da bu dava için devreye girdi. Çok yoğun lobi yapıldı. Hatta geçtiğimiz aylarda Mevlüt Çavuşoğlu Amerikalı meslektaşıyla buluştuğunda Türkiye-Amerika ilişkilerinde konuşulacak onlarca konu varken basına çıktı, dedi ki Halkbank'la ilgili beklentilerimizi de dile getirdik. Yani bu konuda inanılmaz bir baskı yapılıyor. Tabii bu baskı niye yapılıyor? İşin başka bir boyutu, ona da gelelim. Şimdi New York Federal Mahkemesi ve 2. Bölge İstinaf Mahkemesi reddedince Erdoğan başka bir adım attı. O da neydi? Dedi ki konuyu Anayasa Mahkemesi'ne götürüyorum. Amerikan Anayasa Mahkemesi'ne götürüyorum. Tabii burada Erdoğan'ın temel motivasyonu zaman kazanmak. Çünkü Halkbank davası başladığı zaman kendisine, ailesine, parti yöneticilerine ciddi suçlamalar gelecek ve Türkiye seçime gidiyor. Erdoğan bunu istemiyordu. Hatta şunu ifade edeyim. Hani dünkü kararın Erdoğan açısından bir kazanımı var. Kesinlikle bir kazanımı var. O da süreyi uzatması. Yani bu konu Anayasa Mahkemesi'nden dönse bile Erdoğan ciddi zaman kazandı. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin takvimi çok sıkışık. Hatta şöyle söyleyeyim, zaten mahkeme bunu açıkladı. Ekim, Kasım, Aralık aylarında yer yok. Yani dolayısıyla 2022 içerisinde konunun görüşülme şansı yok. 2023'te bir tarih verilecek. Bu tarihte dava görüşülecek. Tarihte dava görüşüldükten sonra hangi yönde karar çıkarsa sıksın Erdoğan seçimi atlatmış oluyor. Yani Erdoğan aslında temel hedefine ulaşmış oldu. Çünkü Erdoğan'ın temel hedefi Halkbank davasını 2023 seçimlerinin sonrasına bırakmaktı. Hani Halkbank'ın alacağı ceza, ödeyeceği ceza aslında Erdoğan'ın çok da umurunda değil. Önce süreci bir özetleyeyim, oraya geleceğim. Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Anayasa Mahkemesi ile ilgili o süreç, işte süre uzatımları alındı. Erdoğan sonuna kadar bu takvimi kullandı. Hatta son gün süre uzatımı talep etti mahkemeden. Süre uzatımı aldılar ve akabinde bu dilekçeyle ilgili Amerikan Anayasa Adalet Bakanlığı Başsavcısı Elizabeth Prelogar da bir karşı itiraz verdi. Yani Anayasa Mahkemesi'ne Halk Bankası'nın itirazına karşı bir itiraz verdi. O da dedi ki başsavcılık Amerika'da ticari faaliyetleri var Halk Bankası'nın, bağımsız yabancı devlet dokunulmazlığı yasasının kapsamına girmez. Daha önce alınan mahkeme kararları da bu yönde. Yani New York'taki mahkeme kararlarına refere ediyor. Ve diyor ki Amerikan Adalet Bakanlığı Başsavcılığı Amerikan yasaları çerçevesinde bölge mahkemesinde yargılanabilir. Tabii bunu yargılanabilir derken Amerikan Adalet Bakanlığı'nın dilekçesi hayli enteresan. Yani şu açıdan enteresan. Suçların hepsini tek tek saymışlar. O uzun dilekçenin içerisinde neler var? Diyor ki işte diyor ki Adalet Bakanlığı Eğer diyor bu banka sonuçta bir kamu bankası, kamu bankası olduğu için ve bağımsız yabancı devlet dokunulmazlığı yasası kapsamında değerlendirirsek diyor Adalet Bakanlığı, o zaman diyor çeşitli uluslararası bankalar, havayolu şirketleri, yazılım şirketleri, bütün devlete ait şirketler ve uluslararası ticaret yapan şirketlerin hepsi bunu bir zırh gibi kullanır ve her türlü suçu işlerler. Dolayısıyla burada bir hukuktan bahsedemeyiz diyor. Adalet Bakanlığı'nın argümanı da bu. Bu argüman New York'taki mahkemenin argümanıydı aynı zamanda. Ve diyor ki Halkbank'ta çoğunluğu Türk devletine ait bir kamu bankasıdır ama ticari işler yapıyor. Ve orada dilekçede diyor ki Amerikan Adalet Bakanlığı İran'a yönelik yaptırımları kaçınmak için büyük bir planın parçası oldu diyor Halkbank. Yani büyük bir suçun ortasında yer aldı ve milyarlarca doları aklamak için ABD yasalarını ihlal ettiler diyor. İran petrol ve gaz satış gelirlerinin İran hükümeti yararına altın satın almak için kullanılmasına izin verdiler diyor. Ve burada sahte evraklar düzenlenmesi, olmayan ihracatların yapılmış gösterilmesi, yani Reza Zarrab'ın o ses kayıtlarında gördüğümüz şeyler. Ve sevkiyat yapıldı denen şeyler de yapılmadı diyor. Yani diyor ki Halkbank bütün bu suçların hepsine aracılık etti ve arkasında siyasi motivasyon vardı. Ve bu noktadan itiraz etmişti ve Anayasa Mahkemesi 28 Eylül'de bu konuyu gündemine aldı. Daha doğrusu gündemine aldığı dosyalardan bir tanesi, başka dosyalar da vardı gündemine aldı. Ve uzun süren o önce bir hakime atandı, arkasından raportöre gitti. Sonra işte hazırlık süreçleri var bu tip görüşmelerin. Ve 3 Ekim Pazartesi sabahleyin 9.30'da Anayasa Mahkemesi bir liste yayınladı. Görüşecekleri davaların listesi. Orada Halk Bankası da var. Tabii bu mesela benim de bir önceki videolarda yaptığım yorum, daha önce yaptığım yorumlarda şunu söylüyordum. Davanın reddi bekleniyor diye. Neden? Çünkü bu sadece benim değil, Türkiye uzmanlarının da ya da konuyu takip eden insanların da ortak görüşüydü. Nedeni de şu. Şimdi bu tip davalarda Anayasa Mahkemesi'nin daha önceki uygulamalarına bakılır. Mesela uygulamalarına baktığımızda ne görüyorduk? Birincisi hem yerel mahkemenin hem de New York'taki temyiz mahkemesinin kararında güçlü argümanlar vardı ve onlar birçok gazeteci için, birçok uzman için bu davanın reddi yönünde bir beklentiye soktu. Bir diğer nokta şu. Amerikan Anayasa Mahkemesi'nin çalışma usulleri biraz farklı. Mesela zor dava kabul eden ve bu davalar üzerinde detaylı çalışan bir mahkeme. Mesela 5307 başvurudan sadece 72'sini kabul etmiş. Son dönem rapor rakamlarına baktım ne kadar kabul edilmiş diye. 5307 başvurudan sadece 72'sini kabul etmiş. Yani çok az sayıda dosya kabul eden bir mahkeme. Ve bu rakamlara baktığınız zaman Halk Bankası'nın başvurusunun reddedilmesi çok büyük ihtimaldi. Ama tersi oldu. Aslında tersi oldu derken şurada yanlış bilgilendirmiş olmayalım. Mahkemenin açıkladığı kararda Kaç hakimin ne karar verdiği yönünde bir bilgi yok. Gerekçe de yok. Sadece şu ki bu da normal, yani bu tip süreçlerde hani şöyle bir şey bu. Bir dilekçe yazıyorsunuz. Mahkeme bu dilekçeyi alıp almamaya karar veriyor. İçeriğine girmiş bir durum söz konusu değil. Kararla ilgili dosyanın içerisine bakılmış bir şey değil. Sadece dosyayı alıp almama kararına verilmiş bir karar ve hangi hakimin ne yönde oy verdiğine dair ya da gerekçesine dair bir açıklama yok ki bu tip aşamalarda normal. Yani çok da sürpriz bir durum değil. Amerikan Anayasa Mahkemesi 9 kişiden oluşuyor ve Rule of Four diye bir kural var. Yani 4 hakim derse ki ben bu dosyayı incelemek istiyorum, dosya görüşmeye alınıyor. Yani dolayısıyla hani bu dosyanın görüşmeye alınmış olması Halkbank'la ilgili iddiaları ya da suçlamaları düşürmediği gibi ispatlamıyor da. Sadece bir prosedürel aşamayı yaşamış oluyoruz. Aslında bugünkü kararın böyle çok böyle büyük bir anlamı da yok. Türkiye adına anlamı şu. Yani Erdoğan adına evet, yani davanın New York'a geri dönmemiş olması Erdoğan'ın 2023 seçimleri öncesinde elini güçlendiriyor. En azından zaman kazanmış oldu. Çünkü dava New York'a gittiğinde Reza Zarrab tekrar kürsüye çıkacak, yeni tanıkların olacağından bahsediliyor ve Erdoğan ve ailesinin suçlanacağı bir takım yeni delillerden bahsediliyor. Böyle bir ortamda seçime giderken Erdoğan'ın istediği bir şey değil bu. Dolayısıyla bunu ötelemek istiyordu. Ona başardı. Yani ötelemeyi yapmış oldu. Ha, bu Erdoğan'ın başarısı mıdır yoksa Amerikan Adalet Bakanlığı ve Anayasa Mahkemesi ile ilgili yasal prosedürler midir derseniz orada kafalar karışık. Çünkü konuştuğum kaynakların bir kısmı diyor ki Amerikan Anayasa Mahkemesi içerisinde iki farklı damar var, iki farklı görüş var. O da bir tanesi bildiğimiz klasik anlamdaki görüş. O da nedir? Yasalara bakılır. Yani düz bakıyorlar. Anayasada ne varsa onu uygularız diyenler. Bu salt kurallara bağlı yaklaşımlar, literalist yaklaşım gibi bir tanım var o konuda. Bir de aktivist yaklaşımlar var. Aktivist yaklaşımlar şöyle. Hani biz sadece yasaya bakmayalım, yasanın ruhuna bakalım, kamu yararına bakalım, anayasanın özüne bakalım gibi değerlendirmeler de var. İşte bu davalar görüşülürken bu hangi görüş ağır basacak, o da önümüzdeki süreçte göreceğiz. Parantez açıp söyleyeyim, Anayasa Mahkemesi görüşmeler internetten yayınlanıyor. Hani o gün geldiğinde zaten ben de size bu linkleri mutlaka paylaşırım ya da size adresini gösteririm nasıl takip edebileceğinizi. Siz de davayı internetten takip edebileceksiniz. Ve bu açıdan hani Anayasa Mahkemesi'nin aldığı karar çok büyük anlamlar içermiyor. Evet, bir anlamı var. Erdoğan zaman kazandı. Anayasa Mahkemesi bu konuyu görüşecek. Yani dilekçeyi kabul etmiş oldu ama dava bu aşamadan sonra Erdoğan'ın ya da Türkiye'nin aleyhine, Halkbank'ın aleyhine çıkabilir. Bir parantez açayım. Anayasa Mahkemesi'nin şu an davayı kabul etmiş olması Erdoğan lehine gözüküyor ama acaba Erdoğan gerçekten bundan memnun mu? Bir soru işareti tutun. Çünkü başka bir boyutuna da dikkat çekmek istiyorum biraz sonra. Ve bu noktada şimdi Erdoğan ne yapmıştı? Hatırlayalım. Çok yoğun bir şekilde bu davayı engellemeye çalışıyordu. İlk günden bu yana. Hani Türkiye'de polisi yargıyı dağıttı 17-25 Aralık'tan sonra, 17 Aralık'tan sonra 25 Aralık yapılamamış bir operasyondu malum.
Reza Zarrab rüşvet verip cezaevinden çıktı. 2016 Mart'ında Miami'ye gidinceye kadar Reza Zarrab el üstünde tutuluyordu. Miami'ye gittikten sonra da Erdoğan bütün gücünü devreye soktu Zarrab'ı kurtarabilmek için. Reza Zarrab da onu bekledi ki ben o duruşmaları mahkeme salonunda takip edip size aktarmıştım. Hatta o dönemki Dışişleri Bakanı Tillerson'dan bu konuda yoğun çaba sarf etmişti. Trump Beyaz Saray'daki Oval Ofis'te bile bu konuda görüşme olmuştu. Eski başdanışman, Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton'un kitabında Trump'ın bu davayı kapatmak için Erdoğan'ın talepleri üzerine çok yoğun çalıştığı bilgisi var. New York Başsavcısı, Manhattan Başsavcısı Berman'ın kitabındaki yakınlarda çıktı kitap. O kitapta da Trump'ın bu davayı kapatmak için çok yoğun müdahale ettiği, Erdoğan'ın talepleri olduğunu yönünde ifadeleri vardı. Hatta bir de hatırlarsınız Zarrab'ın avukatları arasında tutulan isimlerden birisi eski New York Belediye Başkanı Giuliani'ydi. Yerel seçimler öncesinde Türkiye'ye gidip Erdoğan'la özel olarak görüşmüşlerdi bu konuyu ve çok yoğun bir şekilde Erdoğan çalıştı dediğim gibi. Yani Türkiye'nin bütün varını yoğunu, hatta Rus oligarkları devreye soktu ki bu dava kapatılsın. Hani az önce söylediğim gibi diplomatik teamüllerde hiç olmayan bir şey oldu. Emine Erdoğan, Joe Biden'ın eşi Jill Biden'a gidip ricacı oldu Zarrab'ı bırakın diye. İşte geçtiğimiz aylarda Mayıs 2022'de yanlış hatırlamıyorsam Mevlüt Çavuşoğlu'yla Amerikan Dışişleri Bakanı görüştü. Çavuşoğlu çıkar çıkmaz toplantıdan direkt olarak dedi ki biz Halkbank'la ilgili beklentimizi dile getirdik. Hani Halkbank işte Trump Beyaz Saray'a, Trump döneminde Erdoğan Beyaz Saray'a geldi. Toplam 20 dakikalık bir görüşme, yani ki tercümesi, girmesi, çıkması, yani bütün o prosedürel işlemleri de toplayın 20 dakikalık bir görüşmede Erdoğan gitti yine Zarrab konusunu açtı. Çünkü Erdoğan için Halkbank davası kişisel bir mesele. O dava açıldığı zaman Erdoğan'ın başı ağrıyacak ve Erdoğan bunun açılmasını istemiyor. Bu görünenler, bir de görünmeyenler var. İşte lobi şirketlerine harcanan paralar, avukatlık şirketlerine harcanan paralar ve insan ister istemez soruyor, Erdoğan bu davadan neden bu kadar çok korkuyor? Neden varını yoğunu ortaya koyup bu davayı engellemeye çalışıyor ki? Gerçekten de Rus oligarkları devreye sokmaktan, Trump'ın çevresindeki herkesi devreye sokmaktan, bir takım iş adamlarını devreye sokmaktan, yani aklına gelebilecek her şeyi yaptı Erdoğan bu davayı engelleyebilmek için. Adeta Erdoğan için ölüm kalım meselesi oldu. Ve bu noktada hani Erdoğan bir noktada bir yere kadar getirdi ve dava şu aşamada Anayasa Mahkemesi tarafından kabul edildi. Peki Amerikan Anayasa Mahkemesi, Yüksek Mahkeme siyasi yetkiye açık mı? Bunu söylemek çok mümkün değil. Amerikan siyasetini yakın takip eden herkes bilir ki Amerikan Anayasa Mahkemesi'ndeki o 9 kişi çok güçlü insanlar. Hatta o kadar enteresan uygulamaları, gelenekleri var ki mesela mecliste Amerikan Başkanı konuşma yaparken, ki hepimiz daha önce gördük bunu, size de aktardım. Herkes ayağa kalkar ama bu 9 kişi hariç. Bu 9 kişi asla ayağa kalkmaz. Siyasetin önünde bir şekilde Türkiye'deki gibi işte cübbelerini iliklemeyen insanlar bunlar. Saygın hukukçular. Siyasetin etkine açık olduğunu söylemek çok zor. Hani bu yönde çok fazla yorum var. İşte Erdoğan Ukrayna Savaşı yok, işte efendim Bu konuda Türkiye'nin stratejik konumunu kullandı vesaire gibi yorumlar var. Ben bunu çok reel olduğunu düşünmüyorum. Yani o konunun daha çok Amerika'daki hukuk tartışmaları, hukuk anlayışları üzerinde olduğunu ve hatta tekraren şunu hatırlatayım. Davanın alınmış olması lehte ya da aleyhte bir sonuç olacağı anlamına gelmiyor. Tabii ki davanın alınmış olmasının bir anlamı var. Yani çünkü bomboş bir dava olsa tabii ki Amerikan Anayasa Mahkemesi bu davayı kabul etmezdi. Ama davanın kabul edilmesi, yani davanın içeriğine girmeden ben bu davayı görüşeceğim demesi, evet, yani Türkiye'ye, Erdoğan'a ciddi bir zaman kazandırdı. Tabii parantez açayım, burada tabii şu da var. Anayasa Mahkemesi'nin kararı ne yönde geleceğine dair bir tüyo aldıklarından pazartesi sabah Türkiye'de çok yoğun bir şekilde bir borsa spekülasyonuyla da orada yine bir keri silkeleme yapıldı. %10'luk bir artışla yine iktidara yakın birileri oradan da servet kazandılar. Bu da işin bir başka boyutu. Ve ne beklemek lazım? Bu iş nereye gidecek? Şimdi önümüzdeki 3 ay içerisinde sıra yok. 2023'ün içerisinde bir randevu verilecek. Bu duruşma günü verilecek. Duruşma yapılacak. Anayasa Mahkemesi kararı reddedip, yani başvuruyu reddedip hani evet ortada bir suç var ve bu suçun da muhatabı olarak mahkemeler yetkilidir diyebilir. Ya da diyebilir ki hayır, Halkbank'ı burada yargılayamazsınız. Halkbank davası, hani Hakan Atilla ya da Reza Zarrab'dan bahsetmiyorum. Halkbank'tan bahsediyorum. Çünkü ayrı bir iddianame vardı. Ayrı bir iddianame var ve Halkbank'ı yargılayamazsınız diyebilir ve akabinde dava düşer. Bu tabii Türkiye için beklenen, daha doğrusu Erdoğan'ın çok istediği bir karar. Karar çıkar mı? Önceki teamüllere, örneklere baktığımızda pek öyle olacak gibi durmuyor. Neden? Deutsche Bank ve BNP Paribas Bankası örnekleri var. Citibank örnekleri var. Yani bu tip suçların muadili suçlarda verilen cezalar ortada. Yani Amerikan Anayasa Mahkemesi ki Amerikan Adalet Bakanlığı'nın temel argümanı da şuydu. Ya Halkbank ticari işlemler yapan bir devlet bankası. Eğer devlet bankası olması, hani devlet bankası zırhının arkasına bürünmesi bütün suçların önünü açabilir ve böyle bir durumda her önüne gelen devlet bankası, devlet havayolu şirketi, devlet yazılım şirketi ve bütün bu yerler o zaman her şekilde suç işlerler ve bu adeta bir nevi yol olur. Böylelikle bir kamu zırhı arkasına saklanan herkes bir şekilde suç işler. Adalet Bakanlığı'nın argümanı da bu şekilde. Dolayısıyla bu yönde bir karar verilmesi de çok da sürpriz olmaz. Ama şu aşamada söyleyeyim, hani başta da söylediğim gibi bu enformatif, biraz bilgilendirici bir video olsun istiyorum. Çünkü süreci bilmek lazım. Hani böyle çok anormal yorumlar gördüm Türk medyasında. Tabii Erdoğan medyası işte bakın ne kadar doğruymuş, haklıyız vesaire falan gibi yorumlar yapıyorlar. Onlar için çok erken bir değerlendirme. Dosyanın alınmış olması davanın ne yönde sonuçlanacağı gibi bir fikir vermez. Artı Erdoğan adına dediğim gibi acaba bu Erdoğan için gerçekten iyi mi kötü mü ondan da emin değilim. Neden? Hani tamam zaman kazandı ama aynı zamanda Erdoğan'ın belki de elindeki büyük bir siyasi argümanı aldılar. Şöyle ki Halk Bankası davası reddedilmiş olsaydı bugün %10 artış ters yönde olacaktı. Ekonomik kriz zaten büyük ve bu ekonomik kriz daha da derinleşecekti. Yani kararın bu şekilde çıkması Erdoğan'ı zaman kazandırdı ama politik olarak belki de elindeki en önemli asetlerden birini, argümanlardan birini de almış oldu. Çünkü Erdoğan bu sayede bakın işte dış güçler var, bize şunu yapıyorlar, Amerika bizi batırmaya çalışıyor vesaire deyip aslında ekonomik krizi de oraya yıkabilirdi. Şimdi elinden o koz da alınmış oldu. Çünkü her şekilde olay seçim sonrasına kalmış olacak. Dediğim gibi Erdoğan zaman kazandı ama gerçekten bu karardan sevinir mi? Ya da bu karar onun bir takım planlarını değişmeye zorlar mı? Orası biraz tartışmalı. Dediğim gibi Türk medyasında, sosyal medyada çok fazla yorum var. İşte siyasi etki oldu, Ukrayna Savaşı etkiledi vesaire gibi yorumlar var. Bunların çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Amerikan sistemini 8-9 yıldır, 8 yıldır Washington'da takip ediyorum. Anayasa Mahkemesi'nin çalışma usulleri, Anayasa Mahkemesi üyelerinin geçmişleri, bugüne kadar aldığı kararlar vesaire düşünülürse ben, evet Trump döneminde bu davayı engellemek için çok çalıştı Erdoğan. Her şeyi devreye soktu ama başaramadı. Trump bütün mücadelesine rağmen davayı engelleyemedi. Bir takım zamana yönelik, hani Erdoğan zaman kazanma yönelik konularda biraz başarılı oldu ama davayı engellemeyi başaramadı. Anayasa Mahkemesi'nde, Amerikan Anayasa Mahkemesi'nde bunu yapabilir mi? Ben bunu ihtimal olarak görmüyorum açıkçası. Hani davayı almış olmaları Amerikan mahkemelerinin usulü, hukuka ilişkin bir takım tartışmalarını beraberinde getiriyor. Yani o davanın alınmış olması bu davanın Türkiye lehine sonuçlanacağı anlamına gelmiyor. Dediğim gibi daha Amerikan Anayasa Mahkemesi'nde iki farklı damar var, iki farklı görüş var. Bir grup konuyu tamamen yasalar çerçevesinde alıyor. Bir kısmı yasaların özüne inelim, kamu yararını gözetelim diyor. Bakalım bunlardan hangisinin görüşü yargılama esnasında ağır basacak ve dava hangi yönde ilerleyecek? Tekrar hatırlatayım, bu davalar internette yayınlanıyor. İnternetten izleyip dinlemek imkanı da var. O gün geldiğinde, dava günü belli olduğunda ben de bunu size paylaşmış olacağım. Yani sosyalde şöyle yıllardır konuştuğumuz Halkbank, Reza Zarrab, Erdoğan ailesi, İran denkleminde dönen yolsuzluklar ve Kamu Bankası, Halk Bankası'nın kullanılmasıyla ilgili önemli bir aşamayı geçtik. Ben de bu videoda size fikri takip olarak bu davayı başından bu yana yakından takip eden bir gazeteci olarak size Washington'daki son havayı anlatmış oldum. Tekrar söyleyeyim, hani çok fazla lüzumsuz politik yorum olduğu görüşlüyüm. Lüzumsuz demeyeyim de yani çok yersiz diyeyim daha doğrusu. Böyle Amerikan Anayasa Mahkemesi işte Ukrayna Savaşı referans alındı, işte Erdoğan'la Biden arasındaki görüşmeler, işte Mir kartından vazgeçildi, o yüzden karşılığında böyle bir hareket yapıldı falan gibi. Ya bunların Yani bunların gerçeklikle pek ilgisi yok. Amerikan Anayasa Mahkemesi öyle çalışmıyor. Türkiye'deki mahkemeler gibi gidip Erdoğan'ın önünde, yani Türk hatırlarsınız, Anayasa Mahkemesi Başkanı gidip Erdoğan'ın önünde eğilmişti. Ama Anayasa Mahkemesi, Amerika'daki Anayasa Mahkemesi üyeleri bırakın eğilmeyi, başkanın önünde ayağa bile kalkmazlar. Bu konuda oldukça oluşmuş güçlü bir müktesebat var. Evet, davayla gelişmeleri takip edip size aktarmaya devam edeceğim. Başka gündemlerimiz de var. Yeni videolara karşınızda olacağım. Takip ettiğimiz, size aktarmak istediğimiz başka konular da var dediğim gibi. Kanala abone olur, yayınları takip eder, videoları, yorumları paylaşırsanız sansür duvarını aşma imkanı oluşur. YouTube algoritması için bu önemli. Bu hatırlatmayla yayını bitirmiş olayım. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.